Sayın Başkanım, özellikle İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün haberleşme sistem ekipmanları tesis yeri kullanım bedelleri kısmının kaldırılmasıyla alakalı e, yorumda bulunmak istiyorum. Şimdi Ekim Meclisi'nde yedi Ekim tarihinde meclisimizden bu tarife oy birliğiyle geçti. Ekim, yedi Ekim. Oy birliğiyle geçti, gösterebilirim. Tesis yeri kullanım bedeli. Bakabilirsiniz. Oy birliğiyle geçti. Başka belediyelerde bu uygulama var. Biz Ümraniye Belediye'mize ilave bir gelir kaynağı yarattık bu şekilde. Fakat siz diyorsunuz ki şimdi bunun bir hukuki altyapısını göstermeniz lazım. Şöyle ki bir yönetmelik değişikliği ya da bir kanun değişikliğiyle bu imkan sağlanıyorsa anlarız. Fakat dört ay içinde, dört ay içinde vatandaşlarımızın yararına diyorsanız dört ay önce aklınız neredeydi arkadaşlar bunu getirirken? Ümraniye Belediyesi, Ümraniye Belediyesi'ni yönetmek böyle mi oluyor? Yani vatandaş bu dört ay içinde bununla alakalı uygulamaya tabi olan vatandaş ücretlerini ödedi. Bu vatandaşların hak kaybı doğmadı mı arkadaşlar? Ne değişti de dört ay içinde böyle bir şeyi değiştirme ihtiyacında bulundunuz? Bunun İ B B ile hiçbir alakası yok arkadaş. İ B B ile hiçbir ilgisi alakası yok. Var olan bir tarifeyi tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Bu bir revizyon değil ki. dört ay gibi kısa bir zaman içinde. Bu vatandaşlarımız nezdinde Ümraniye Belediyesi'ne olan güveni e, zarara uğratmaz mı? Teşekkür ediyorum.